Yago TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. İlk 3 videomda da Roblox'ta Adopt Me çekmiştim. Biraz da farklı bir oyun oynayalım dedim. Bugün arkadaşlar Murder Mystery, yani katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım biraz izleyelim. Kimler varmış. Bu dedektif. Vur lan. Vur lan. Sonunda vs atarlar herhalde. Arkadaşlar bugün birkaç tur oynadım ben. Şeye gelmeden önce, o videoya girmeden önce, kayda girmeden önce birkaç tur oynadım. Arkadaşlar sürekli vs atıyorlar. Heh. Attığında vs ne oldu? Değil mi? Yedim bıçağı kafanı. Oh, iyi oldu arkadaşlar ama. Hiç sıkmadı bile. Adam sıkmayı bilmiyor demek ki. Ben de ayakta ölmüş. Arkadaşlar benim ölüm de şurada. Az önce oynuyordum. Adam arkadan taktı bıçağı ya. Pusu kurmuş oraya. Adam görünmez mi oluyor bu? Hani görünmez oluyor bir ara. Gözükmüyor çünkü. Innocent win. Bu dedektif hiçbir şey aramadı. Biz kazandık. Bir de bir yer göstereyim. Şurada arkadaşlar. Bir gizli yerimiz var. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Ne bileyim, Han kanaldır, başka YouTuber'lardır. Şimdi reklam yapmak istemiyorum. Oralarda çok veriyorlar çünkü. Ben de izledim oralarda. Ben de izliyordum yani oraları. Onun da bir takipçiyiz. Buradan çıkabilirsek. Sadece kendimi şey yapmam yani. YouTuber'ım diye. Başka kişileri de izliyorum. Anam. Şu adam gerçekten çok korkunç, bacon tarzı. Bacon gibi yürüyor. Önden bunu salın arkadaşlar. Bu ölsün önceden. Katil kimse çabuk çıksın ortaya. Bu katil olamaz. Temiz. Şu katil bence.
Arkadaşlar meydanda bekliyorum şu an. Öldürdü mü birini katil? Öldürdüyse savaş başlıyor. Katil şunlardan biri. Ya da katilden kaçıyorlar. Bu tarafa döndüler şimdi. Demek ki katil oradan geliyor. Aha. Burada öldürülmüş herkes ve yeşil bıçaklı. Dedektif kim lan? Silah kimde? Silah burada mı düştü? Tuvalette falan bakalım. Silah burada düştüyse alırız. Şuradan hızlı bir şekilde kızlar tuvaletine girelim. Çok ayıp iş yapıyorum şu an ama kızlar tuvaletine girerek. <laughs> Silah nerede lan? Ha! Bu katil herhalde. Lan! Katil buymuş arkadaşlar, bakıyorum. Aa, ona yanımdan geldi adam, şişledi beni. <laughs> Arkadaşlar çok komik bir görüntüydü. Siz de mi şişlendiniz? Herkes izliyor arkadaşlar. Bir tek şu izlemiyor. Sen de mi şişlendin? Sen de mi şişlendin? Ha? Siz de mi şişlendiniz? Arkadaşlar herkes izliyorsa biz de izleriz. Anam oturuyor burada. Yas tutuyor arkadaşlar. Anam yas tutmadan geldi katil. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar arkadaşlar. Böyle beraber işbirliği yapıyorlar işte. Biri var mı diye bakıyorlar. Ha, hareket çekiyor adam. Ha, öldür şunu abicim ya. Gerçekten. Bu dedektif de hiçbir şey yaramamış ya. Ne güzel katillik yapıyordu.
Şimdi hiçbir şey yaramadı. Ne alakası var yani? Bir harita seçeriz yani. Bakalım. Hadi ofis seçelim. Ofis. Ofis 3. Ofis 3'ü seçelim lütfen. Şuradan geçelim. Konuşma yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar, ben başkan. Aa, konuşma yapamadım. Neyse dansımızı yapalım. Şerif çıktık. İşte şimdi bittiniz ulan katiller. Arkadaşlar ben yerimi buldum. Ben yerimi buldum. Katil kimse çabuk söylesin. Katil kimse bıçağını çabuk çıkarsın. Kim lan katil? Lan katil 505. Gel buraya. Aha, buralara hep bıçak fırlatmış. Ama bıçak sallamasın bir dakika. Aha geliyor. Aha, aha vur onu. Aha, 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 aha. Lan! Nasıl bir ara çıktı lan o? Görünmez mi oluyor katil? Arkadaşlar görünmezlik diye bir şey var mı? Nasıl çıktı lan o bir ara? Böyle bakıyorum adam gelecek diye. Gelmedi ki. Görünmez mi oldu? Nasıl oluyor iş? Aa, görünmez oluyormuş ya. Görünmez oldu. Bu ne arkadaşlar? Bu ne yani? Bu ne? Böyle bir şey olamaz. Görünmez oluyor adam ya. Ya böyle oyunlarda böyle şeyler sevmiyorum yani. Görünmezlik falan. Hadi fake silah falan var, onu biliyorum da. Hayaletlik, böyle görünmezlik var mı arkadaşlar? Yani öyle bir şey olamaz. Arkadaşlar altınlarımızı toplayacağız bundan sonra. Bir tane fake silah gücü alacağız. Tabancayı çıkartacağız ama o tabanca olmayacak arkadaşlar. O ne olacak sizce? O bir bıçak olacak. Innocent olduk arkadaşlar. Bakalım. Gidelim. Buradan geçilmiyor.
Nereye seçtiler lan bunlar? Ha, bu haritayı biliyorum da. Ha, diğer harita aynı harita. Ah, aha katil bu. Aha katil kim? Aha, aha, aha bıçak fırlatacak. Aha. Ya oha ya. Arkadaşlar nasıl yakalıyorlar hemen? Karakterin hızı diye bir şey mi var? Bütün karakterler aynı hızda. Katil daha mı hızlı? Hah, vurdu. Sağ ol. Sağ ol, şu ana kadar en adaletli dedektif arkadaşlar bu adam çıktı. En adaletli dedektif bu adam çıktı arkadaşlar. Hep VS atıyorlardı sonunda. VS yazıyorlardı filan. Biri bıçak sallıyordu, diğeri kurşun sıkıyordu. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bir klon seçelim. Klon, klon, klon. Bir klon yapalım. Klon. Klon isterim, klon. Hatta burada katil olmak da isterim. Burada katillik çok güzel oluyor. Tarayıcı yaparız arkadaşlar. Tarayıcıya gireriz. Ben konuşmamı yapayım bu sefer. Halkım. Bir dakika dans ediyorum, bir dakika. Hayır halkım. Innocent, innocent. Arkadaşlar innocentlikten bayıldım. Innocentlikten bir ışınlanalım. Ya bu mu? Arkadaşlar hep ilk başta beni öldürüyorlar. Bu ne ya? Bu şanssızlık arkadaşlar ya. Hep ilk başta beni öldürüyorlar ya. Hep ilk başta ben gördüm. Görüyor musunuz? Hiç biri var mı ölen? Hiç ölen biri var mı? Niye arkadaşlar ilk başta ben? Niye ilk ben? Niye ilk ben? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar her şeyi yorumlarda yazın. Lütfen. Lütfen her şeyi yorumlarda yazın. Olmuyor ya. Bildiğiniz mobil oyunlar varsa yorumlarda yazın. Buradaki hileleri bana yorumlarda yazın. Lütfen like da atın. Bak vurmuşlar katili hemen. Hemen katili vuruyorlar ama. Hemen vuruyorlar katili. Ölen var mı benden başka arkadaşlar? Benden başka ölen var mı? Yok. Bir tek ben öldüm. Niye? Ya arkadaşlar bunlar büyük bir klon oluşturmuşlar bence. Büyük bir klon arkadaşlar bunlar. Bir klon daha, bir klon daha, bir klon daha. Hadi hadi klon, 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 klon. Klon arkadaşlar. Ben sizin başkanınızım. Halkım. Halkım görüşmesini, konuşmasını yapmaya gidiyorum arkadaşlar.
Halkım. El sallıyorum size. Halkım, yenilikler yapacağım. Bu Murder Mystery'yi daha güzelleştireceğim. Hileleri kaldıracağım. Bir tek fake silah olacak. O daha iyi çünkü. Bir dakika. Buradan geçilmiyor. Bu sefer silah alacağım, adamın kafasına ben bizzat sıkacağım arkadaşlar. Bu nedir ya? Bak bu şey katil kesin. Katil şuradan karşıma çıkacak. Biliyorum çünkü. Burası benim uğursuz haritam arkadaşlar yani. Biliyorum. Ha, katil burada. Aha. Mürder orada. Mürder orada arkadaşlar. Mürder orada. Mürder orada. Mürder. Aha. Bıçak attı. Bıçak attı. Bıçak attı. Zıpla. Zıplayarak kaçın. Arkadaşlar vurun şunu. Ne olur. Allah'ını seven vursun. Allah'ını seven vursun. Beni kovalıyor bir tek. Allah'ını seven vursun ya. Arkadaşlar klanlar arkadaşlar. Klanlar, yemin ederim klanlar ya. Yemin ederim klan bunlar. Böyle bir şey olamaz ya. Bak görüyor musun? VS atıyorlar. Ya bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Klana üye olmayanları şey yapıyorlar. Öldürüyorlar. İlk başta katil olan varsa aralarında. Arkadaşlar bu bence güzel bir şey değil. Böyle oyunlarda klan olmak, ekip olmak güzel bir şey değil hiçbir şekilde. Başkalarını böyle hileli bir şekilde öldürmek. Mesela adam dedektif arkada hiçbir şey yapmıyor. Beni öldürmesini bekliyorlar. Peşinden koşuyorlar ama adamları öldürmüyor. Bir tek beni öldürmeye çalışıyor. Böyle şeyler aslında arkadaşlar oyunlarda bence kural dışı olmalı. Kural dışı olmalı yani. Böyle dostluklar kurulmamalı. Bak mesela silah alanı öldürüyor. Görüyor musun? Arkadaşı aldı. Şimdi öldürmez onu. Arkadaşlar bu oyunda böyle şeyleri yapanlara şey varsa, banlamak varsa lütfen söyleyin. Adamlar çünkü şey yapıyorlar, işbirliği yapıyorlar. Yani bence olmamalı. Bence yanlış bir şey.
Vur onu, vur. Vur, ne olursun vur şu katili. VS atarlar şimdi bunlar. No diyeceğim. Hack. Arkadaşlar hack diyeceğim, hack. Hepinize hack. Hepiniz hacksiniz. Hack. Hack arkadaşlar, hack. Hack. No team, no. No team. No team. Arkadaşlar yani böyle bir şey olmaz. No team. No team. No team, tamam mı? No team. No team. Innocent. Bir murder olsam bunların hepsini ağlatacağım arkadaşlar. Ağlatacağım. No team. Yani sayılmaz, hilesiniz. Takım. Hayır. Arkadaşlar yine ilk beni öldürdü. Başka öldüren ölen var mı? Bir dakika, hep bunlar beni ilk öldürüyor değil mi? İlk beni öldürüyor. Niye? Hep ilk beni öldürüyorlar. Bunlar katil nasıl olsa. Ha? Niye hep öldürüyorlar? Ha. Arkadaşlar biraz sinirliyim. Kusuruma bakmayın. Çünkü arkadaşlar böyle oyunlarda böyle takımlar, biz arkadaşız, takım olalım, şunların hepsini öldürelim sonra vs atalım tarzında bir şey yok. Herkesi arkadaşlar tek tek öldüreceksiniz. Katilseniz. Dedektifseniz de arkadaşınız olsa da onu vuracaksınız. Ve oyunun tadına varalım biz de, değil mi? Siz hadi eğleniyorsunuz, bizle dalga geçiyorsunuz belki de. Ama belki biz eğlenmiyoruz. Biz mesela biz oyundan çıkarsak yeri tıkamışlar bu sefer de. Mesela biz oyundan çıkarsak siz arkadaşlarınızla oynarsınız. Bunu mu yapmaya çalışıyorum? Al. Murderer. Murder. Arkadaşlar ekranda yazan büyük yazıyı gördünüz mü? Kırmızı murder. Gelsinler bakalım. Gelsinler. Bu sefer görecekler yani.
Gösteririz. Şuradan girelim. Arkadaşlar şuradan biri var. Biri alabilir miyim şuradan birini? Dedektif kim aranızdan acaba? Hepinizi öldürebilirim şu an. Dedektif silahını çıkartabilir mi? Şat şat. Dedektif silahını çıkartsın. Arkadaşlar biraz sessiz kaldım. Çok pardon, çok özür dilerim. Şu biraz sinirlendim. Silah burada mı? Almış lan silahı. Oha, oha. Sıktılar. Arkadaşlar hack mi bu? Ölmüyor. Arkadaşlar bir kazansam şu oyunu. Yemin ederim şu an öyle çat diye vuramazsın. Hah, gel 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 gel. Gel yavrum gel gel. Çıkmayacağım ben buradan. Gel şimdi. Gel yavrum gel gel. Bir sıksın. Aha sıktı. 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 Sıktı sıktı. Bekliyordur arkadaşlar o bir yerde. Aha aha aha. Aha öldüreceğim bu sefer. Öldüreceğim bak. Bak siz takım oluyordunuz. Siz takım oluyordunuz. Siz takım oluyordunuz. Bak bireysel gücü bu sefer göstereceğim arkadaşlar. Nasıl süre bitiyor ya?
Abi böyle bir şey olamaz. Ben adamların içinden geçiyorum, ölmüyorlar. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Biraz hileli bir maç oldu. Sizin de gördüğünüz gibi. Ama ne olursa olsun biz yine bu oyunlarda böyle takım olmayacağını söyledik buradan. Siz de yorumlarda da bana destek olursanız sevinirim. Çünkü biraz burada ben üzüldüm, kızdım, sinirlendim. Videoyu çok şey yapamadım, konuşmadım da hatta bazı yerlerde. Siz de anlayacaksınızdır benim neden konuşmadığımı. Videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Açıklamaları da okumayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.